Merhaba Yatırım Rehberi izleyicileri. Bugünkü videomuzda teknoloji ve mühendislik alanında faaliyet gösteren Kontrolmatik Teknoloji'nin yatırımcı sunumunu inceleyeceğiz. Kontrolmatik'in finansal performansı, stratejik hedefleri ve geleceğe yönelik beklentilerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Kontrolmatik'in ana faaliyet alanı güçlü bir şekilde büyüyor. üç yılda dört virgül altı kat büyüme ile yüz otuz beş milyon dolara ulaşıldı. Dünyanın yirmi ikinci en büyük sistem entegratörü olarak konumlanmaktadır. Yürürlükte olan sözleşmelerin yüz seksen milyon dolarlık kısmının önümüzdeki dönemde faturalanarak satış gelirlerini oluşturması bekleniyor. Son üç yılda ağırlıklı olarak Pomega'ya hücre ve pil üretimi yapan iştiraki olmak üzere iki yüz yirmi milyon dolar yatırım yapılmıştır. Şirket, mühendislik odaklı E P C işinden sermaye yoğun bir endüstriyel teknoloji şirketine dönüşmektedir. Pomega'nın bu yıl, Progresiva'nın iki bin yirmi altı yılından itibaren satış gelirlerine katkı sağlamaya başlaması planlanmaktadır. Sistem entegrasyonu işi iki bin yirmiden bu yana dolar bazlı büyümeye devam etmektedir. iki bin yirmi dörtte ise Pomega'nın etkisiyle ve eldeki sözleşmelerle güçlü bir büyüme beklenmektedir. Konsolide satış gelirleri iki bin yirmi dört yılında iki yüz elli bir milyon dolar olarak beklenmektedir. iki bin yirmi üç yılında ise satış gelirleri yüz otuz beş milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu yıl yüzde seksen altı civarında bir büyüme beklenmektedir. Dünya çapında depolama pazarının yükseliş trendine girmesi bekleniyor ve Kontrolmatik iki giga fabrika ile bu yükselişten pay almak için yatırımlarına devam ediyor. Pomega'daki son gelişmeler ise şöyle: Ankara Giga Fabrika faaliyete geçti ve iki bin yirmi dört dördüncü çeyreğinde iki gigawatt kapasiteli ikinci fazın devreye alınması planlanıyor. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi yılları arasında altı gigawattlık ilave talep bekleniyor. Amerika yatırımının ise iki bin yirmi beş dördüncü çeyreğinde faaliyete geçmesi planlanıyor. Bazı büyük şirketlerle yapılan anlaşmaları inceleyelim. Poyraz Enerji ile iki megawatt depolama sistemi teslimi için anlaşma mevcut. Enerjisa Üretim beş yüz megawattlık enerji depolama tesisi yatırımı planlamaktadır. Enerjisa'nın tüm depolamalı rüzgar santrallerinin elektrifikasyon ve trafo merkezlerinin anahtar teslim kurulumları ile bu projelerin enerji depolama sistemleri tedarikinde Kontrolmatik ve Pomega çözüm ortağı olacaktır. Kontrolmatik ve Pomega, Siemens ile birbirlerine öncelikli statü sağlayacak mühendislik ve çözüm ittifakı üzerine mutabakat anlaşması imzalamıştır. İki taraf sürdürülebilir bir küresel batarya ekosistemi oluşturmayı amaçlamaktadır. E C ve Pomega, Türkiye'deki yüz otuz megawattlık güneş enerjisi santrali için doksan dört megawatt depolama sistemleri teslim etmek üzere mutabakat anlaşması imzaladı.
Kontrolmatik ve Smart Güneş Enerjisi, özellikle enerji depolama sistemleri olmak üzere toplam iki bin megawatt kadar ürün alımı için iki yıllık bir sözleşme imzaladı. Sonuç olarak Kontrolmatik'in gelecek yıllardaki agresif büyüme politikası için somut adımlar atmaya devam ettiği görülüyor. Progresiva altı yüz milyon dolar yatırımla iki yüz elli megawatt, R E S artı bir gigawatt batarya enerji depolama sistemi için ön lisans alındı. İnşaatın iki bin yirmi beşte başlaması ve iki bin yirmi altıda tamamlanması planlanıyor. bir gigawatt depolama sistemi için sözleşme imzalandı. Progresiva yatırımı Kontrolmatik'e yüz milyon dolar ve Pomega'ya alt yüklenici olarak iki yüz milyon dolar tutarında ilave sipariş girişi yaratması beklenmektedir. Progresiva enerji depolama projeleri geliştirmektedir. Türkiye'nin ilk giga depolama tesisini yapmaktadır. Diğer taraftan depolama projelerinden elektrik satışı da yapabilecektir. Şirketin iki bin yirmi dört yılında iki yüz elli bir milyon dolar satış geliri beklentisi var. iki bin yirmi beş yılında ise beş yüz seksen yedi milyon dolar gelir beklentisi var. iki bin yirmi altı yılında yaklaşık bir milyar iki yüz milyon dolar ve iki bin yirmi yedi yılında ise bir milyar altı yüz milyon dolar gelir hedefleniyor. yüzde yirmi yirmi beş FAVÖK marjı beklentisi mevcuttur. Gelecek beklentileri agresif büyümeye işaret ediyor. Kontrolmatik, Pomega'da yüzde seksen sekiz ve Progresiva'da yüzde doksan beş sermaye payına sahip. Şirketin iş ilişkilerine baktığımızda yaklaşık dokuz milyar dört yüz elli milyon T L olduğunu görüyoruz. Toplam yüz doksan milyon dolar civarına denk gelmektedir. Şirket önümüzdeki süreçte bu sözleşmelerin gelirlere yansımasını beklemektedir. Gelecek beklentilerine göre bir çalışma yapalım. Şirket yüzde yirmi yirmi beş FAVÖK marjı beklemektedir. Biz yüzde yirmi iki FAVÖK marjı ile hesaplama yaparsak sonuçlar şu şekilde çıkmaktadır. iki bin yirmi dört yılında elli beş milyon dolar, iki bin yirmi beş yılında yüz yirmi dokuz milyon dolar, iki bin yirmi altı yılında iki yüz yetmiş milyon dolar ve iki bin yirmi yedi yılında ise üç yüz elli dört milyon dolar FAVÖK beklentisi oluşturabiliriz. Dolar kuru beklentilerine baktığımızda iki bin yirmi dört için otuz altı T L, iki bin yirmi beş için kırk iki T L civarında olduğu görülmektedir. Buradan yola çıkarak iki bin yirmi dört yılında bir milyar dokuz yüz seksen yedi milyon T L ve iki bin yirmi beş yılında beş milyar dört yüz yirmi üç milyon T L FAVÖK beklentisi oluşturabiliriz. Diğer taraftan iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları için dolar kuru tahmininde bulunursak sırasıyla kırk beş ve kırk sekiz T L olarak tahmin yürütebiliriz. Bu durumda iki bin yirmi altı yılında FAVÖK on iki milyar yüz kırk yedi milyon T L ve iki bin yirmi yedi yılında ise on altı milyar dokuz yüz doksan bir milyon T L olmaktadır. Şirketin yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihli firma değeri kırk dört milyar altı yüz yetmiş bir milyon T L'dir. Prospektif firma değeri FAVÖK oranları iki bin yirmi dört için yirmi iki virgül kırk sekiz, iki bin yirmi beş için sekiz virgül yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor.
iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında sırasıyla firma değeri FAVÖK oranı üç virgül altmış sekiz ve iki virgül altmış üç olarak hesaplıyoruz. Dolar bazlı firma değeri üzerinden hesaplama yapacak olursak, prospektif firma değeri FAVÖK oranı iki bin yirmi dört yılında yirmi beş virgül üç, iki bin yirmi beşte on virgül sekiz, iki bin yirmi altıda beş virgül on beş ve iki bin yirmi yedide ise üç virgül doksan üç olarak hesaplanıyor. Potansiyel getiri hesaplaması yaparsak, Kontrolmatik gibi hızlı büyüyen şirketler piyasalarda yüksek çarpanlarla değerlendirilmektedir. Biz iki bin yirmi dört yılında firma değeri FAVÖK oranını otuz beş, iki bin yirmi beş yılında ise yirmi beş olarak alırsak ve iki bin yirmi altı ile iki bin yirmi yedi yıllarında on beş olarak belirlersek sonuçlar şu şekilde olmaktadır. iki bin yirmi dört için yüzde elli beş, iki bin yirmi beş için yüzde iki yüz üç, iki bin yirmi altıda ise yüzde dört yüz yedi ve iki bin yirmi yedide yüzde beş yüz yetmiş olacak şekilde bir getiri potansiyeli ortaya çıkmaktadır. Dolar bazlı olarak getiri hesaplaması yaparsak, şu anki firma değeri yaklaşık bir milyar üç yüz doksan iki milyon dolar. Buradan yola çıkarak iki bin yirmi dört yılı için yüzde yirmi yedi, iki bin yirmi beş için yüzde yüz otuz bir, iki bin yirmi altıda yüzde yüz doksan ve iki bin yirmi yedi ise yüzde iki yüz seksen birlik bir getiri potansiyeli mevcuttur. Sonuç olarak Kontrolmatik gelecek planlarını gerçekleştirebilirse ve iki bin yirmi yedi yılında üç yüz elli dört milyon dolar gibi bir FAVÖK elde edebilir. McFly, Controlix, Planes, Mint Mobilite Teknolojileri, Envire Enerji Teknolojileri ve Signum gibi diğer iştiraklerinin de büyüme hikayeleriyle iki bin yirmi yedi sonrasında da hızlı büyüme devam edebilir. Tüm bunlardan yola çıkarak on beş firma değeri FAVÖK oranı ile beş milyar üç yüz on milyon dolar firma değerine ulaşılabilir. Bu da dolar bazlı yüzde iki yüz seksen bir gibi bir getiriye denk gelmektedir. T L bazlı hesaplamada ise dolar kurunu tahmin etmenin zorluğu var. Fakat yine de bir hesaplama yapacak olursak, iki bin yirmi yedi yılında dolar kurunun kırk sekiz T L olacağını varsayarsak yüzde beş yüz yetmiş gibi bir getiri potansiyeline ulaşırız. Sıkılaştırıcı para politikası ile enflasyon oranının düşeceğini düşünürsek gayet tatmin edici bir getiri potansiyeli mevcuttur. Kontrolmatik hızla büyüme yolunda adımlar atmaya devam etmektedir. Ülkemizden böyle katma değerli ürünler üreten şirketlerin çıkması bir gurur kaynağıdır. Unutmayalım ki yatırım uzun soluklu bir serüvendir. Bugünü düşünerek geleceğimizi kazanamayız. Son olarak burada yapılan çalışma sadece öngörüdür. Piyasalarda koşullar değişebilir. Ekonomik dinamiklere bağlı kalarak ve şirketin faaliyetlerini inceleyerek sürekli güncel kalmamız gerekir. Bu çalışma bir rehber olması için yapılmıştır. Hep birlikte öğrenelim ve büyüyelim. Bilgi borsada güvenle ilerlememizi sağlar. Borsadaki şirketler hakkında daha fazla bilgi edinmek için yatırım rehberine abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.